Sevgili Talu Çiftliği severleri, bugün yine pratik, muhteşem, harika bir tarifle geldim. Çat kapı gelen misafirlerinize anında hazırlayabileceğiniz çok güzel, harika lezzetli bir tarifle geldim. Şimdi beraber izninizle malzeme listesine bakalım. Bir bardak yoğurt, yumurta, yeşil biber, domates, zeytinyağı, tulum peyniri, yufka, susam, çörek otu, tuz ve Talu Çiftliği'nin özel etlerinden yapılmış sucuğu. Hadi şimdi hep beraber tarifimize geçelim. Hadi gelin hazırlamış olduğumuz bu pratik tarife tekrar göz atalım beraber. Yufkalarımızı açtık. İçerisine hazırlamış olduğumuz iç harcımızı güzelce yerleştirdik. Daha sonra ne yaptık? Yumurta, yoğurt, zeytinyağından oluşan üstüne süreceğimiz harcı güzelce hazırlayıp üzerine sürdük. İster çörek otu, ister susam kullanabilirsiniz. Ben bugün ikisini de tercih ettim. 180 derecede 30-35 dakikada fırınımıza yerleştirdik ve şimdi karşınızda Talu Çiftliği'nin özel etlerinden oluşmuş o muhteşem sucuklu böreği sizi bekliyor. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.